Aliş. Şimdi biz seninle dışarıya çıktık doğum günün var diye lokantaya gittik ama orada başımıza malum biraz bir şeyler geldi. O yüzden sana hediyeni veremedim. Şimdi doğum günün kutlu olsun. Bu da hediyen.
Çok yemekten dolayı artık konuşacak halim yok. Bu ne ya, vazo mu aldın?
Aynen, vazo. Sen çok seviyorsun ondan.
Açayım mı?
Tabii ki aç.
Açayım değil mi? Evet, açayım. Nasıl açılıyor ki?
Ya yırtabilirsin. Hediye paketinin önemi yok.
Ha, o zaman desene, tamam. Yaklaşık. Bu ne ki? Hala anlayamadım.
Ha, hediye paketinden üstüne geçmiş birazcık.
Hala anlayamadım. Şen şahit mi aldın şen?
Markası ne?
Ne? Ne bileyim ben de.
Oku bir.
Armani. Allah Allah.
<laughs>
Aha.
Rengi nasıl?
Hem de en sevdiğim mavi.
Şöyle düz göster bir kameraya bakalım.
Buna pil mi takacağız?
İçinde olması lazım.
Dönmüyor.
Ha, onu açacaksın. Düğmesi var ya, onu açıyorsun ya.
Ha. Ana çalışıyor lan valla.
E çalışacak tabii. 0 saat yani.
Ana.
Gel şimdi normal ışıkta bak bakalım saatine. Sen nasıl buldun?
Gayet güzel. Gayet de şık valla. Kazakla da uyumlu.
Evet.
Aynı renkler. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.